Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G Mobile'daki e, kasma sorunu düzeltmeyi göstereceğim. Kısaca özet geçmek istiyorum. E, bilgisayar üzerinde emülatör olarak yapıyorum ben şu an o kasma sorunu düzeltmeyi. E, arkadaşlar öncelikle buradan e, başlat menüsünden hizmetler kısmına giriyoruz. Buraya hizmetler yazıyoruz ve giriyoruz. Arkadaşlar böyle bir pencere açılıyor. Ee, bu pencerede öncelikle, e, buraya H harfine basıyoruz. H hızlı getirme diyor. Ee, H harfine bastığımız zaman zaten direkt hızlı getirme çıkacak. Yalnız bu Windows yedi, sekiz veya X P üzerinde kullananlar için. Ee, bunun üstüne sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz arkadaşlar. Eğer Windows on kullanıyorsanız, e, Windows onda, e, şu üstteki S Y S Main olarak görünen kısım, o, e, bu pencereyi açtığınızda, şu pencereyi açtığınızda eğer Windows on kullanıyorsanız S harfine basacaksınız ve S Y S Main diye çıkacak. Ama Windows yedi, X P falan kullanıyorsanız H harfine basıp hızlı getirme, e, olarak çıkacak arkadaşlar. Burada şu an yapmamız gereken, e, bu pencere açıldığında arkadaşlar durdur. Bu, e, hızlı getirmeyi durduruyoruz bilgisayarımızda. Yalnız, e, herhangi bir zarar vermez. E, onu durduruyoruz arkadaşlar, kesinlikle başta. Durdurduk. Evet, şu an durdu. Zaten buradan tekrar başlatabilirsiniz ama herhangi bir sıkıntı yapmıyor bilgisayar. Zaten o kapatıp açınca tekrar düzelecektir. Tamamlıyoruz. Sonra arkadaşlar ikinci bir işlem olarak W harfine bir kere basıyoruz. Sonra buradan Windows Search diye bir kısım var. Buraya giriyoruz. Ee, arkadaşlar burada Windows Search'ta, e, bunu da durduracağız aynı şekilde. Çünkü bu da internet üzerinden arama gibi bir şey. Bunu da durdur diyoruz. Bu da bilgisayar herhangi bir sıkıntı vermez. Buradan da tamam dedik. Sonra aynı şekilde V harflerinden, W harflerinden devam edip Windows Update. Update'i de durdurmamız gerekiyor. Update'de en önemli olan şey, e, arkadaşlar bilgisayarınız size sormadan güncelleme geldiği zaman güncelleme yapıyor. Herhangi bir uygulamanıza güncelleme geldiğinde güncelleme yapıyor. Onun için bunu şimdi bu sizde büyük ihtimal otomatik gecikmeli başlatma veya otomatik olacak burası, bu kısım. Siz bunu elle yapacaksınız. Elle yazan kısma çekeceksiniz ve buradan durdur diyeceksiniz. Ben, ben durdurmuştum. Şu an çıkmadı, onun için başlat çıktı. Bunu elle yapıp durdur tuşuna basıp uygula deyip tamam diyorsunuz arkadaşlar. Burası bu kadar.
Şimdi arkadaşlar, ee, ben daha önce hiçbir kısımda görmediğim birkaç taktikleri göstereceğim size. Bu taktikleri belki ö-, önceki videolarda görmüşsünüzdür. Şimdi size, ee, başka bir taktik göstereceğim. Öncelikle oyunumuzu açalım. P U B G Mobile. Ee, şu an video çektiğim için biraz kasıyor olabilir. Şu an arkadaşlar, e, öncelikle o kısmı göstereyim size. Şimdi görev yöneticisini bas-, başlatacaksınız arkadaşlar. Oyunu bur-, burayı açtıktan sonra görev yöneticisini başlatacaksınız. Başlatalım. Görev yöneticisini başlattım. Şu an burada App Market, e, GameLoop arkadaşlar bakın. App Market GameLoop. Buna sağ tık yapıyoruz. Sağ tık. Ben daha bunu, e, önceki şeylerde görmemiştim. Yani videolar, ben de birkaç videoya bakmıştım bir aralar. Buradan, e, sağ tık yapıyoruz App Market'e. Sonra öncelik ata diye bir yer var. Öncelik atada sizde normalde olması gerekiyor. Büyük ihtimal ya burada ya burada. Bunu sadece bu oyunda değil, mesela her oyunda deneyebilirsiniz. P E S oyunlar olsun, FIFA olsun, herhangi bir oyun olsun. Cidden çok işe yarıyor kasmama sorunu için. Ee, öncelik ata dedikten sonra bu sizde normalde olacak. Gerçek zamandaya çekeceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada mesela bizde normaldeydi. Önceliği değiştir. Burada App Market'in üstüne gelip sağ tık yapıyoruz. Öncelik ata. Şimdi böyleyken gerçek zamanda diyeceğiz. En üste çekeceğiz. Gerçek zamandaya tıklıyoruz. Önceliği değiştir. Önceliği değiştir diyoruz. Şu an bakıyoruz. Öncelik değişmiş. Yani bu ne yapıyor? Arka plandaki uygulamaları, e, düşürüyor güç performansını. Sizin, e, seçtiğiniz uygulamayı yükseltiyor arkadaşlar. O yüzden önceliği buraya atayıp görev yöneticisini kapatıp oynaya basıyoruz. E, şu an oyunumuzun içinde de birkaç ayar var. Elbette diğer videolarda izlesi-, izlediyseniz görmüşsünüzdür. Oyunumuzun içinde de birkaç ayar var. Ee, bir dakika arkadaşlar, bir hata oldu. Tekrar oyuna, ha, pardon, açıldı. Ee, oyunumuzun içindeki o kısımları da sizinle paylaşacağım. Ee, şu ayarlar çok önemli. Buradaki ayarlar. Ee, buradaki ayarlar için yani herkesin bilgisayar farklı. Yani yine bir değinelim. Ona göre bir bakacaksınız ayarlara. Arkadaşlar temele karışmayacağız. Temel yazan kısma hiçbir şekilde karışmayın. Burası zaten ekran yakalama. Eğer şurada ekran videosu falan, resim falan çekerseniz onun kaydedildiği yer, onu siz de ayarlayabilirsiniz. Motor diyoruz arkadaşlar. Şu an, e, bu kısım önemli. En önemli kısımlardan birisi.
Şimdi benim izlediğim kadarıyla herkes genelde bunu akıllı moda çekiyor arkadaşlar. Ee, ama ben OpenGL'de kullanıyorum. Aynı zamanda akıllı moda çeken arkadaşlarım şu hatayı yaşıyor olabilirler. Oyun içinde e, ekran beyazlaması veya ekran kararması veya e, şu göstereceğim kısımda şurada böyle bir siyahlık ve oyunun açılmaması, siyahlıktan sonra şu dolma yeri siyah oluyor. E, onun için OpenGL yapıyorum ben arkadaşlar. OpenGL Plus. Burası ne derseniz yani işlemciye mi, anakarta mı, ekran kartına mı, hani onlar hangisine daha çok ağırlık versin bu oyuna girerken bilgisayarınız diyor. Ee, herkes akıllı mod yapıyor. Yalnız akıllı mod yapanların çoğunda şöyle bir hata var. Dediğim gibi şuralar siyah oluyor falan, oyun açılmıyor. Aynı zamanda buna da değinmiş olayım. Kimse değinmemiş çünkü. Bende de çıkan bir hataydı. İşlem ön belleği kesinlikle açık olsun. Genel işlem ön belleğini zorunlu kıl kesinlikle. Bir de şu son kısımdaki Rendering Optimization kesinlikle açık olsun arkadaşlar. Ee, düzgünleştiri kapatan var. Hani ayarları ne kadar düşürürsem kasma o kadar düşer diye düşünüp de kapatan var. Bunu dengeli yapın arkadaşlar. Hafızayı otomatik yapın arkadaşlar. Ee, bunu genelde hani benim bilgisayarın hafızası yüksek, ben bunu yükseğe çekeyim diyen de var. Ama bilgisayarınız ayarlarsa daha iyi, iyi olur cidden sizin için. İşlemciyi otomatik yapın arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım değinmiş, işlemciniz bir bile olsa sekize çekin, işlemci onu uçursun. Yalnız sen burada akıllı modu seçiyorsun. E, akıllı modu seçtin, bilgisayarın işlemcisi düşük diyelim. Sen akıllı modu seçtin. E, bilgisayar onu işlemciye göndermeyecek oyunun ağırlığını. Verecek e, RAM'e, ekran kartına, anakarta falan verecek. Sen e, onu akıllı moda çekip işlemciyi sonuna kadar yükseltirsen bilgisayar o zaman tabii ki e, orada bir çaprazlama yaşayacak. Onun için onu da otomatik yapıyoruz. Çözünürlük arkadaşlar. Çözünürlüğü kafanıza göre de yapabilirsiniz ama bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi cidden çok iyi bir çözünürlük. D P I herkes yüz altmış yapıyor ama ben yüz yirmide kullanıyorum. Benim için bir sıkıntı yok. Ses ayarlar yani bunlar hoparlör ve mikrofon. Bunlar sizin ayarlayacağınız şeyler. Burada arkadaşlar oyun. Şimdi bunu genelde otomatik yapan var ama akıcı da yapabilirsin, dengeli de yapabilirsin. Otomatik de olabilir. Onu siz üçü arasında bilgisayarınıza göre denemelisiniz. Ee, oyun çözünürlüğü C D, e, standart görünüm yani. Standart görünüm yedi yüz yirmi piksel daha bir hoş oluyor. Yani nor-, daha bir normal, hiç fe-, fena bir şey olmuyor. Sonra kaydet diyorsunuz arkadaşlar ve çıkıyoruz buradan. Şu an oyunumuza girdik. Arkadaşlar oyunumuzda, e, Grafik ayarları yapacağız. Şimdi ayarlara geldik. Grafik ayarlarında tabi, e, sizin için şöyle tavsiyeler de sunmak istiyorum oyuna girmişken. E, bir dakika arkadaşlar. Şu kontrollerin tavsiyesini vermek istiyorum size o arada. Tabi herkesin kendi kontrol kullandığı vardır kontrolleri. Eğer görmek, yani bakmak istemeyen varsa orayı atlayabilir, videonun bu kısmını atlayabilirler. Şu anda arkadaşlar, e, hassasiyet, pardon hassasiyet. E, hassasiyet arkadaşlar. Hassasiyet ayarlarında cidden yeni başlayanlar için özellikle ve bunu böyle fare mouse'um hızlı dönsün deyip böyle yüzlere getirenler, hızlı dönüyor evet ama cidden elli olması çok iyi. elli olması cidden çok iyi. Buradaki ayarların hepsini elli yapın. Bunlar elli olsun. Şunlar kesinlikle yüzde on. Şunlar yüzde sekiz. Cidden çok iyi oluyor. Cidden çok işe yarıyor. Yükseltmeyin yani boşa. Devam edelim grafikler, grafik ayarlarıyla. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünen arkadaşlarım var. Benim bilgisayarım kastırıyor. Yani ben onun için H D oynayamam. Dengeli oynayamam. Kesinlikle akıcıya dönmeliyim. Akıcıya dönersem bilgisayar daha dondurmaz oyunu. Veya kare hızını, e, ne kadar düşük yaparsam oyun o kadar kasmaz diye düşünen arkadaşlar var. Ama bu yanlış. E, bir de böyle deneyin. Kesinlikle en aşırıya getirin. Aşırı. Bunu da dengeli yapın. H D yapın. Ama dengeli daha iyi. Dengeli daha iyi, evet. Aşırı yapın şurayı. Kesinlikle bunu yanlış düşünen arkadaşlarım var. Ben de başlara düşük yapıyordum, orta yapıyordum ama aşırıya yapınca kare hız dediği, e, oyunda aldığınız F P S'tir arkadaşlar. Bunu aşırı yaptığınız zaman ne olacak? Kare hızı yükselecek. Yani F P S yükselecek. F P S yükselince ne olacak? Oyunun kasması azalacak. Bunun için bunu da aşırı yapıyoruz arkadaşlar. Düzgünleştirmeyi kapatın. Bunu klasik veya renkli. Ben arada bir renkli yapıyorum ama klasik bence daha iyi. Yani hiç o kadar kötü bir gösterim değil. Gölgeler, yani kapatabilirsiniz, etkinleştir. Ben kapatayım şimdilik gölgeleri. Renkleri siz kalın. Ben parkla, parlaklığı yüz doksana düşürdüm, yüzde doksana. E, onu da siz kendinize göre ayarlayın. Fazla yükseltmeyin. Grafikleri otomatik ayarları da kapatın. Çünkü siz ayarladınız şu an. Orayı da kapatıyoruz arkadaşlar. E, buraya da tamam diyoruz. Arkadaşlar ayarlar bu kadar. E, yani ben cidden başlarda kasıyordu oyun. Ama şu an kasmıyor. Ee, size verdiğim o ayrı taktik de zaten şey için çok iyi. Ee, bu arada takılacaktır. O aradaki takılma için cidden güzel. Güzel bir taktik. O arada görev yöneticisiyle yaptığım taktik. Onu da deneyin. Onu kimse denememiş gördüğüm kadarıyla. Videom bu kadar arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.